Herkese yeni bir günden, cumartesi gününden merhabalar arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben iyi diyelim, iyi olalım. Dün akşam çok kötü bir baş ağrısıyla uyudum. Saat iki buçuktu. Hem temizlik yaptım hem de gerçekten çok üzülmüştüm. Onun etkisi de oldu sanırım. Dün size Eda'dan bahsetmiştim. Onun testi pozitif çıktı diye çok üzülmüştüm. Ama vlogu kapattıktan sonra maalesef ki annem aradı. Bayağı bir ağladı. Beni de üzdü zaten. Ben de çok ağladım. Arhavi'de dayım var benim. Zaten bir tanecik dayım var. Maalesef dayımın testi de pozitif çıktı. Dua ediyoruz, bugün sağlıkçılar gelip ilaca başlatacaklarmış. E, aksilik yengem de İstanbul'da Nazancığımın yanında da pazar günü döneceklermiş. Rabbim şifalar versin inşallah. Dualarım dayıcığımla elbette. Dün hemen aradım. Konuşamadık çünkü sağlık ekipleri sürekli arıyordu. Yeşim ben sana döneceğim kızım dedi. İnşallah bugün konuşacağız. Bakalım ateşi falan varmış. Rabbim şifalar versin diyorum. Bir an önce bu hastalık bitsin diyoruz arkadaşlar. Şimdi biz Ankara'ya gideceğiz. Saat kaç oldu? Saat ona beş var. Birazdan yola çıkacağız. Barış aşağıya indi. Arkadaşı gelecek çünkü arabayı çalıştıracak. Arabamız bir haftadır maalesef çalışmıyor arkadaşlar. Yani akü bitmiş. Burada da değişme şansımız olmadı maalesef. O yüzden Ankara'dan eşim randevu aldı. Aküyü değiştireceğiz. Alışveriş yapacağız ve hemen eve geleceğiz. Alışveriş derken de Gimsa'ya gideceğim. Başka hiçbir yere uğramayacağım. Hatta eşim şimdi Yaren'le beni gittiğimiz gibi Gimsa'ya bırakacak. Alışverişi yapıp hızlı bir şekilde geleceğiz. Çift maske takacağım. Eldiven de alacağım yanıma bu sefer. Artık gerçekten durum baya baya ciddi çünkü Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Kazasız belasız bir şekilde inşallah gider geliriz. Öyle arkadaşlar, sizler de inşallah iyisinizdir. Rabbim güzellikler, iyilikler nasip etsin hepimize diyorum. Sesimin de kusuruna bakmayın. Yüzüm gözüm de şiş bir şekilde. Ağrı kesici içeceğim. Birazdan yola çıkacağız. Zaten bugün sadece Gimsa'da çekim yapacağım. O zaman ne diyorum? Ankara'da Gimsa'da buluşmak üzere. Biz şimdi çıktık arkadaşlar. Eşimin arkadaşı geldi. Arabaya takviye böyle aküyle çalıştırma yapıyorlar. Ondan sonra hiç durmamamız gerekiyor. Arabanın istop etmemesi gerekiyor. Eğer istop ederse çalışmıyor yani, şaka gibi ama öyle bakalım. Şimdi beş dakikaya kadar biter işleri, biz de yola çıkarız inşallah. Saat on bir, biz Yerköy'deyiz şimdi. Beni Yerköy'den izleyen arkadaşlarıma buradan selamlar gönderiyorum. Şimdi de beni Kırıkkale'den izleyen arkadaşlarıma, dostlarıma selamlar gönderiyorum. Hatta şimdi Yahşiyan'dan geçiyoruz. Ankara'ya az kaldı. Saatimiz on ikiye yirmi var. Bakalım kazasız belasız bir şekilde gitmek gelmek nasip olsun inşallah.
Ve Ankara'dayız arkadaşlar. Beni Ankara'dan izleyen bütün sevgili dostlarıma, arkadaşlarıma buradan selamlar, sevgiler gönderiyorum. İnşallah ilerleyen zamanlarda buluşmak dileğiyle diyorum. Şimdi biz gidiyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, çok şükür kazasız belasız bir şekilde geldik. Eşim Ercan dayıyla dayısıyla buluştu. Onlar şimdi Ostim'e gidiyorlar. Arabanın aküsü bitmişti. Söylemedim sanırım, bir haftadır arabamız çalışmıyordu. Bunları evde konuşurum. Biz de kızımla Gimsa'ya geldik. Üst kata çıkıyoruz. İlk burada bir gezeceğiz. Aşağıda alışverişimizi yapacağız. Ondan sonra doğru istikamet Yozgat. Bakın ilk etapta şöyle çok güzel fincan takımları dikkatimi çekti. Şu bambullar falan seksen T L'ymiş ama gayet güzel. Şunun modeli özellikle çok hoşuma gitti. Bakın. Şöyle bir kızımla dolaşalım. İlk bakalım neler var neler yok. Kelebekli en sevdiğim on iki doksanmış fiyatı ama çok güzel. Ben burada bugün kaybolurum herhalde. Bakın çok güzel kavanozlar. Şu kırk T L. Bunun boyutu çok güzelmiş. Şunlar da çok güzel. Bakayım kızım. Ay, çok güzeller. Hepsi birbirinden harika. Çok güzel böyle tencereler var. Küçük boyu otuz lira. Bu boyu kırk lira. Bu da elli T L. Çok güzelmiş ama. Tabii ki almıyorum. <laughs> Sadece bakıyorum. Ayaklı kaseler var. Görüyorsunuz. Altılısı elli T L. Değişik şeyler var bayağı. Üstte de böyle modeller var. Bakın şu da uygun geldi bana. Görüyorsunuz. Ayaklı şöyle otuz T L altılısı. Bunun fiyatı da gayet uygun. Sürahi de çok hoşuma gitti. Bu da elli T L'ymiş ama bakar mısınız? Bu da çok güzel. Yağlıklar var yine. Bakın çeşit çeşit yağlıklar. Vallahi buralarda iyi ki yaşamıyorum ben. otuz T L'ymiş fiyatı. Şöyle modelleri de var görüyorsunuz. Bu da böyle. Vallahi çok güzeller. Ay buna bakın. Bu da çok hoş. Ben ararken yoktu tabii böyle. yirmi yedi T L'ymiş. O da çok güzel. Kavanozlar da tanesi on T L. Bunlar da çok güzel arkadaşlar. Bu yedi doksan beş, o da altı buçukmuş. Ne kadar güzel. Bakın bu takımlar çok hoşuma gitti. Sinop'ta görmüştüm. Almadığıma pişman olmuştum. Burada da altmış T L. Böyle yuvarlak bambu da var. Kare bambu da var. Çok çok güzel fiyatları. Bir de şöyle takımlar var bakın. Harikalar. Hele şu altmış T L, böyle cezvesi de var. Cam cezveyle beraber. Üst katı gezdik. Sadece Yaren böyle bir tane ayna aldı. Şimdi alışverişimizi yapalım. Barışların gelmesine biraz var. Eksiklerimizi alalım bakalım. Yani hamur kabartma tozu aldım. Onlusu iki seksen beşmiş. Kakaom hiç yok. Bir de kakao alacağım. Şu ikililerden alalım.
Şöyle bunlardan aldım. Çörek otu, susam, limon tuzu falan aldım. Şimdi şunlara da bakalım. Bunun fiyatı on beş T L, yüz birde burada on bir yetmiş beş bir tane alıyorum. Şöyle Torku'nun yağı elli beş T L'ymiş. dört buçuk litresi, bir tane alacağım. Bana bir ara Torku'nun yağını çok metheden arkadaşlar olmuştu. Diğerlerini de göstereyim. altmış bir lira yudumunda beş kilosu. Şöyle mantı da alalım. Tost peyniri Torku'nun indirimdeymiş. Bir tane alayım mı diye bakıyorum ama güzele benziyor. Bir tane alayım tost. Geçen aldığımızda eski kaşarı çok beğendik ama İzmir tulumunu çok beğenmedim. Kaşarı alıyorum. Tulum buradan almayacağım. Tadına bakamıyorum. Aslında fiyatı uygun ama. Parlatıcı diyor. Bir tane parlatıcı. Parlatıcım hiç yoktu. Işığı yanıyordu. Bir tane de şöyle tuz. Bu on doksan. Bu yirmi bir doksan. Şöyle öne bırakalım. Geçen böyle bazlamalar çok güzel oluyor diyen arkadaşlar vardı. Gözleme de aldım. Yufka da aldım. Köy yufkası bazlama da aldım. Bakayım nasıl. Balığı çok güzel oluyor diyenler var ama balığa cesaret edemiyorum. Arabada kokar falan diye. Yoksa balığı da affetmem de. Barış'la Ercan dayı geldiler. Arabanın işi hallolmuş. Şimdi son eksiklerimiz kaldı. Onları da alalım. Yavaş yavaş gideceğiz bakalım. Görmüş olduğunuz gibi saat üçü yedi geçiyor arkadaşlar. İşlerimizi hallettik. Allah'ın izniyle evimize doğru yola çıktık bakalım. Gidiyoruz hayırlısıyla. Şimdilik tekrar hoşça kal Ankara. İnşallah en yakın zamanda hastalık biter. O şekilde buluşuruz diyorum. Evde görüşmek üzere arkadaşlar. Kırıkkale'ye az kaldı arkadaşlar. Şöyle çitlekçi fabrika satış mağazası diyor. Biraz buraya bir bakacağız eşimle. Bakalım neler var. Bir de benim su alıp acil ilaç içmem lazım. Başım çok kötü. Kocaman bir paket çekirdek aldım. Diğer şeylere de bakıyorum şimdi.
Orada öyle dolduruyor.
Ha, o yüzden sıcak. O kadar sıcak ki. Hep Ankara'ya gelir giderken görüyorduk ama hiç girmiyorduk. Aa, benim şunlardan var Barış. Bak beyazı da var. Hı hı, be- kakaolu mu alalım beyaz mı? Beyaz deneyelim. Değil mi? Hiç denemedim. Başka şöyle bakalım. Düşürdük. Başka şöyle çikolatalar falan var. Bakın çok güzel çeşitler var. Bunlar bizim orada da var. Güzelliğine baksanıza. Beyaz çikolata diyor. Şunların falan hepsi çok güzel. Ben bir su alayım Barış karşıdan. Acil su almam lazım. İlaç içeceğim. Kilosu kırk iki T L'ymiş. Sucuklu ceviz alıyorum. Biraz. Lokumlara bakar mısınız?
Vallahi çok güzeller. Şu an açım ya, hepsinden alasım var. Şu sarma da varmış ama biz ceviz alacağız. Daha doğrusu alıyoruz. Bakın bir sürü lokum çeşidi var arkadaşlar. on yedi otuz beş arkadaşlar. Eşimi bekliyorum. Tabii ki bir şey yemediğimiz için eve gider gitmez böyle yemek işimiz olmasın dedik. Karşıda Burger King var. Oradan bize paket yaptıracak. Yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra da inşallah size aldıklarımı falan gösteririm. Gerçekten yorulduk yani. üç saatte her şeyi hallettik. Hızlıca geldik. Her şey derken bir tek markete gittik zaten. Öyle bakalım, eşim gelsin şimdi. Biz eve geldik arkadaşlar. Şükürler olsun, kazasız belasız bir şekilde. Saat şu an yediye yirmi var. Eşim hemen uyuma moduna geçti. Karnımızı doyurdu. Gerçekten yorulduk ama bugün arabayla ilgili işimiz vardı. Daha önce de araba için gitmiştik biliyorsunuz. Akümüz bitmiş. Bir haftadır arabamız çalışmıyordu. Onu taktırdı eşim. Ercan dayı ile beraber taktılar. Sonradan ikisi markete geldiler. Alışverişimizi yaptık. Sonra Ercan dayıyı dükkanına bıraktık. Oradan da biz direkt yola çıktık. Bugün geçen seferki gibi böyle gezmedik arkadaşlar. Gitmişken Gimsa'ya uğradım. Zaten sırf alışveriş için gittim ben. Zaten gördüğünüz eldivenler falan, dikkatli olduk. Şimdi neler aldık? Şöyle Sile'nin on ikili rulo havlu peçetesini aldım. Ben ilk defa aldım. Torku'nun dört buçuk kiloluk sıvı yağını aldım. Bu elli beş liraydı. Diğer yağlar altmış bir lira olmuştu. Bugün böyle olsun dedim. Torbalar inşallah çok ses yapmaz. Geçen sefer gittiğimde bazlama alsaydım keşke Yeşimcim diyen arkadaşlar vardı. Şöyle üçlü bazlama aldım. Şu iki tane gözlemeyi eşim aldı. Yufka ekmeği de ben ona aldım. Hatta sonradan keşke fazla alsaydım dedi. iki liraymış paketi. Gözlemeler. Onların fiyatını göremedim. Şimdi karışık önüme ne gelirse çıkaracağım. Şöyle dardanel ton aldık. Yaren'in en sevdiği. Tek sütün böyle misket peynirlerini kaplara koymuşlardı. Bir tane onlardan aldım. Bu sefer eski kaşarı biraz fazla aldım. Çünkü geçen gerçekten çok beğenmiştik. Normalde ben hiç sevmem. Yani eskiden sevmezdim. Şimdi bayağı böyle bayıla bayıla yiyorum. Gimsa'nın kendi şekeri de yirmi iki doksandı. Baktım bu bal küpü de yirmi iki doksan. beş kiloluktu sanırım. Evet, beş kiloluk bal küpü aldım. Aa, patlamış sanırım bu. Ya biraz döküldü. Neyse şöyle yapayım da. İyi ki örtü sermişim yere.
Şahin'in mantısını aldık. Bu nereden patlak acaba? Tüh ya, neyse artık. Şöyle Sera'nın çöp poşetini aldım. Limon tuzum yoktu, evde bulunsun diye aldım. Galeta unu aldım. Susam geçen almıştım, yine aldım. Kabartma tozu aldım. Bir de şu Proplast'ın biliyorsunuz e, neydi? Alüminyum folyası, streçi falan oluyor. Hatta alüminyum hatta alüminyum folyo. Hatta folyom da bitmişti aslında. Onu da alsam iyiydi ama şöyle beşli süngerini aldım. Onu da ilk defa aldım. Bir de ben neyi ilk defa aldım sizlere göstereyim. Domestos aldım elime, yedi T L'ydi. Bir baktım Peros'larda dört küsür beş lira falandı. İki tane Peros aldım. İlk defa bunu deneyeceğim. Bakalım nasıl çıkacak. Normalde Domestos'tan başkasını sevmiyorum ama bu sefer dedim onu deneyeyim. Birkaç gündür böyle makinemin hem parlatıcısı hem de tuzu yanıyor. Bitmişti bayağıdır. Bunları da aldım. Kakao aldım. Hindistan cevizi aldım. Bazılarını orada çektim zaten sizlere. Şöyle Torku'nun toz peynirini aldım. Aslında bulguru buradan alacaktım. Burada böyle yerli mahsul satan yerler varmış. Ama Gimsa'nın görünce şöyle hem kısırlık yani köftelik hem de pilavlık bulgurundan aldım. Onların fiyatları uygundu. Şöyle yine dokuz otuz üç tutmuş helva aldım. Tahin helvası. Vallahi bunu Yaren almış. Kellogg's değil mi? Şöyle Kellogg's Yaren almış. Bitter çikolatalı. Ben hiç sevmem böyle şeyleri. Yine bir tane daha ton balığı çıktı. Torku aldım. Bunu normalde on beş T L'ye alıyordum. Orada on bir T L'ydi. Bir de Yaren şunu aldı. Göstereyim sizlere. Üst kattan sadece bunu aldık. yirmi dokuz T L'ydi değil mi? Bunun fiyatı yirmi dokuz T L'ydi. Yani oradaki fincanlara falan bayıldım ama kendimi tuttum. Görüyorsunuz, almadım. Yaren şöyle Pringles almış. Süt burger almış. Sanırım canı istedi, şöyle üç tane profiterol almış. Bunları hemen dolaba yerleştirmem lazım. Dolabımı da silmedim. Artık hızlı hızlı koyacağım. Ha, bu ıvır zıvır değil mi Yaren bunlar? Burası sırf ıvır zıvır poşeti. Neler almış ben de bakayım sizlerle birlikte. Kefir almış. Şeftalili ananaslı. Değişik. Şunu çok seviyor. Tuzlu çikolata. Ben çok sevmedim bunu. Ondan almış. Aa, bunlar ne kadar güzelmiş Yaren. Nefis kakaolu fındık kreması. Danette'nin.
Şöyle yine ufak ufak tokalar aldık. Malum saçlarım kısa. Burada sırf ıvır zıvırlar var. Bunları şöyle şimdilik bırakayım. Buraya geçeyim. Geçen sefer almıştım. Oranın çavdar ekmeği güzeldi. İki tane aldım. Eşim şöyle keçi boynu. Keçi boynuzu mu ya bu? <laughs> Eşim şöyle keçi boynuzu almış. İyi de almış. <laughs> Geçen almıştım Ahmet İpek'in sucuğunu beğenmiştim. Bir tane sucuk aldım. Bunu da Barış istedi. Son anda çıkarken almıştık. Lor peynir. beş yetmiş üçmüş kilosu. Bunu da boşalttık. Şunda çekirdekçiden aldıklarımız var. Klasik beyaz peynir aldım. otuz T L tutmuş. Kebir'in tereyağını aldım. elli beş lira tutmuş bir kilo. İlk defa böyle aldım. Normalde biliyorsunuz binden yuvarlak alıyorum. Şunun fiyatı çok iyi geldi. Aa, Yaren bu dökülmüş. Bunun fiyatı çok hoşuma gitti. O yüzden aldım. Normalde e, bu banyodaki bitmemişti. İkisi yirmi T L'ydi. Normalde ben bunun bir tanesini on beş T L'ye alıyordum. Bu birazcık dökülme yapmış. Bu çayı Ercan dayı aldı. Barış da ondan görünce denemek amaçlı aldım. Normalde hiç almamıştım. Karali, bilmiyorum aranızda kullananlar var mı? Fiyatı uygundu. Bir tane bundan aldık. Benim çaylar orada. Ben ayrıyetten iki tane çay aldım. Sosis epeydir almıyorduk. Eşimin canı iki gündür böyle salçalı yapıyorum ben. Baharatlı çok seviyor. O sosisten çekmiş. Bu da bayağı bir büyük bir sosis. Erpiliç bir tane sosis aldık. Bir tane de burada limon var. on bir lira tutmuş. Böyle kaymak aldık. Muzun kilosu sekiz liraydı. on bir lira tutmuş. Muz aldık. Şunları da şöyle yapayım da. Benim çaylarım burada. Ben bunu çok beğendim arkadaşlar. Çaykur Altınbaş. Biraz pahalı, on sekiz T L yarım kilosu. Ayrıyetten Çaykur'un kamelyası da orada yirmi sekiz T L'ydi. Ben ikisini aldım. Baktım Barış Karali'yi de işte dediğim gibi Ercan dayı da görünce o da sepete eklemiş. Ben bunlardan birini bırakacaktım. Fazla olmaz, boş ver dursun dedi. Öylelikle üç tane çay almış olduk. Burada da İzmir mandalinası var. Bunun kilosu yedi T L falandı sanırım. Evet. iki kilo almışız. Burada pastırma var. Bu poşette ne var? Barış'ın en sevdiği. Şöyle Filaşa'nın mandalinalı sodası var. üç tane aldı. Şuradaki ıvır zıvırları da göstereyim. Püftürük almış Yaren. Şöyle brownie kek almış.
Şu formun bisküvilerinden almış, tuzlu. Bundan almış. Bu ne Yaren? Kalem mi? Kalem. Faber-Castell'in şöyle kalemini almış. İçecek almış. Bunları demin göstermiştim. Tokalar var. Ha bir de ben burada şey, ay bunu niye küçük almışım? Çörek otu almışım ama ufak almışım. Neyse. Çikolataları, falım, Kaprisan almış. Şöyle bir tanecik cips almış. Bir de Pringles almıştı. İki tane cips almış olmuş. Ben pudra şekeri almıştım. Onu da oraya atayım. Coffee Mate aldım bir tane. Evde yoktu. Yaren canım Kemal Paşa istedi. Bir tane Kemal Paşa aldı. Yarına yap dedi de inşallah yaparım. He? Yarın değil mi? Sonraymış. <laughs> Bu ne kızım? Uç. Bir tane de uç almış. Yaren bir iki tane böyle kalem almış. Değişikmiş bunlar Yaren. Bunlardan hariç içeride tatlı aldılar. Bir de hurma aldık. O var. Başka bir şey almadık. Sebze meyveye çok giremedik çünkü çok kalabalıktı. İlk defa girdik. Biz hep oradan geçerken görüyorduk ama hiç girmemiştik. Bu seferki Gimsa alışverişim dokuz yüz seksen T L tuttu arkadaşlar. Çünkü fazla fazla aldım. Böyle zırt pırt markete gitmeyelim diye. Oradan bunu aldım. Gösterdim sizlere zaten. Şöyle kağıt yapışmış. Bu beyazlısını ilk defa aldık. Bir de şöyle cevizli sucuk aldık. Epeydir almıyorduk. Kahve yanına şöyle bir çikolata aldım. Renkli. Sen bunu gördün mü? Yaren uyuyordu biz oraya indiğimizde. Şöyle çekirdek aldım. Aha. Bunu BİM'de gördüm. O gün almamıştım. Orada görünce ben normal çekirdek aldım. Babam bunu al dedi. Ben de bunu aldım. Değişik ol, güzel oluyor dedi. Eski çekirdeklerden dedi. Çitlekçiler. Çitlekte. <laughs> Şimdi söylüyorum. Çitlekçiden aldım. <laughs> Çitlekçiden aldıklarımız elli T L tuttu. Gimsa'dan aldıklarımız dokuz yüz seksen T L tuttu arkadaşlar. Şimdi Yeşim bunları yerleştirecek. Nasıl yerleştireceğim bilmiyorum. Ha, dolabım bomboş, o anlamda sıkıntı yok ama üstünden bir silip yerleştireceğim. Çünkü detaylı bir şekilde gerçekten yapmam gerekiyor. Allah kısmet ederse inşallah sizlerle birlikte de bir gün dolap raflarını yıkarız, yerleştiririz. E, ben aslında onları ara ara yapıyorum ama çekemiyorum. Tezgahım çok küçük olduğu için, daha doğrusu lavabo, o yüzden yıkamada biraz sıkıntı yaşıyorum.
Evet arkadaşlar, en son aldıklarımı sizlerle paylaştım. Ondan sonra hiç oturmadım desem yeridir. Bir tek çay içerken oturdum. Gerçekten çok yoruldum. Dolabı şöyle bir üstünden sildim. Mecbur silmeden koyamazdım. Aldıklarımı yıka, boşaltacakları boşalt, yerleştir derken saat on bire geliyor. Az önce de annem aradı. Zaten ben sizlere söylemiştim. Eda'cığım pozitif çıkmıştı. Ona dün çok üzülmüştüm. Aynı şekilde dün akşam dayımla görüştüm. Dayım da pozitifti. Bugün hatta daha detaylı konuştuk dayımla. Az önce de Sedacığımın pozitif maalesef çıktığını duyduk. Hemen aradım. Ee, biz eşimle beraber zaten Seda'yı, Eda'yı kardeşim gibi severiz. Barış da konuştu, ben de konuştum. Biraz moral verdik. Gerçekten herkesin sinirleri de yıprandı. Çok ağlıyordu. Dualarımız Eda'yla, dayımla, Seda'yla, hasta olan bütün herkesle, Rabbim herkese tez zamanda şifalar versin. Gerçekten çok çok zor bir dönemden geçiyoruz. Kurban olduğum Allah, yani baştan beri duamız bu. Bir an önce bu günlerin bitmesi, eskisi gibi olması her şeyin. E gerçekten böyle o kadar etkilendim, anlatamam sizlere. Çok çok üzgünüm. Bir de bir baş ağrısı çıktı. Bugün böyle vlogları çektim. Hani böyle neşeli şey çekmeye çalıştım ama inanın dün geceden beri tam yirmi dört saat oldu. Kaç tane ağrı kesici içtim artık bilmiyorum. Şimdi de limon sıktım, herhalde tansiyon dedim. Hatta eşim tansiyon aletine pil taktı, denedi. Pilimiz herhalde zayıf, hata verdi. Ben tansiyon aleti hiç çalışmıyor zannediyordum. Yarın ona muhakkak pil alacağım çünkü buram arkadaşlar. Şurası burası geziyor bu ağrı. Vallahi bilmiyorum. Dün akşamdan beri bayağı bir kötüyüm. Şimdi ne yapacağım? Tekrar taze bir ıhlamur demledim. Yaren'le Barış film açtılar. Ben de buraya geldim. Kapanış yapacağım. Ihlamur içeceğiz inşallah. Yani diyecek bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten yani böyle moralmen iki gündür bayağı bir kötüyüm. Her ne kadar belli etmemeye çalışsam da ister istemez yansıyor yani. Yapacak bir şey yok. Dualarım canım kardeşlerimle, canım dayımla, tanıdık tanımadık herkesle inşallah. Rabbim tez zamanda şifalar versin. O zaman bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah sıkılmadan izlediğiniz bir vlog olmuştur.
Kapanışı yaptım.
Tekrar geldim arkadaşlar. Hatta bakın ıhlamur elimde. Çünkü bir şey söylemeyi unuttum. Bugün Gimsa'da kasada Ercan dayı bana yardım ediyordu. Poşetlere dolduruyorduk aldıklarımızı. E, baktım yan kasadan bir hanımefendi bana bakıyor. Bir iki kere bakınca hani acaba tanıyor mu dedim. Sonra Yeşim Hanım siz misiniz falan dedi. Evet benim dedim. Ben sizi severek izliyorum dedi. Çok mutlu oldum. Kendisi Yozgatlıymış. Buradan da tekrar sevgiler, selamlar gönderiyorum. Unutmadan da bunu söyleyeyim istedim. O zaman kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah Allah kısmet ederse yarınki vlogda tekrar buluşmak üzere diyorum. Her birinizi ayrı ayrı öpüyorum. Yozgat'tan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.